Of, çok sıkıldım.
Ben de.
Atari'ye falan mı gitsek acaba?
Çok pahalı. Bir de hiç halim yok.
Keşke şöyle küçük ekranlı aletler olsa da oturduğumuz yerden oyun oynasak. Ne güzel olurdu.
Abartma Neco. Öyle bir şeyi hayatta icat edemezler.
Ferit Faregil'i arıyorum.
Benim, buyurun.
Size mektup var.
Alayım ben onu. Teşekkür ederim. Mercan dededen. Atölyeye çağırıyor.
E gidelim bari. Belki orada çelik çomak, misket, körebe bir şeyler oynarız da can sıkıntımız geçer.
Of. Çocuğum diyorsun, mutlusun sanıyorlar.
Aa, ne oldu dede?
Aa.
Ne bu halin?
Kesin bir şey patladı. Deneyi yapıştır.
Sormayın çocuklar. Bugün arkadaşlarla biraz mesajlaşalım dedik. Dumanla mesaj yazmaktan mahvoldum vallahi.
Aa, mesaj geldi.
Mi, gım, ge, ken, kimek, sü, mı. Okunmuyor arkadaşlar.
Ay kesin banadır. Alayım ben onu. Mi, hım, g, k. Of, değiştireceğim bu operatörü, hiç çekmiyor. Bakayım. Heh, bu okunuyor. Mesaj annemden. Gelirken 2 ekmek bir de süt al diyor. Eve mi gitsem hemen? Yoksa gitmesem mi? Of, ben şimdi ne yapacağım ya?
<laughs> Yeter ama ya. Anneme bir mesaj atacağım diye şu düştüğüm hale bak. 21. yüzyıldayız ve hala dumanla, güvercinle, postayla haberleşiyoruz. Çok saçma değil mi?
Çok haklısın Neco.
Haklıyım, evet.
Sayende bir yanlışlığı keşfetmiş olabiliriz. Gelin benimle.
<laughs> Benim sayemde değil mi? Zaten yüksek zekalı olmak da bunu gerektirir. <laughs> Acaba yine neyi keşfettim?
Ay yüzün hep duman olmuş Neco. Dur yıkayayım.
Aa!
Ay.
Derslerde falan sıkıntı varsa bana sorabilirsin kanka. Biliyorsun zekam çok fazla.
Of tamam, abartma artık Neco.
Evet, haberleşme kısmına bakalım. Tabii ya. Birileri telefonun icadını engellemiş.
Tonti.
Tonti.
Telefon ne?
Bilmem, öğreneceğiz.
O zaman sanırım bize yine bir yolculuk göründü.
Ay, görünmezse mi acaba?
Evet, iki telefon arasındaki şu kabloyu da çektik miydi? Birazdan seni arayacağım sevgilim. Alet çalınca şu kısmı kaldırıp cevaplayacaksın.
Oh, yetiştim. Evet, bakalım telefonu icat etmek o kadar kolay mıymış Graham Efendi?
Evet, şimdi dünyanın ilk telefon görüşmesi gerçekleştirilecek. Çok heyecanlıyım. Aha. Numarası kaçtı ya diğer telefonun?
Şaka mı yapıyor bu ya?
Kaçtı? Heh, benimkinin bir, içeridekinin iki. Evet, ne zormuş ya şu telefon numaralarını ezberlemek. Keşke bir kısa yolunu yapsaydım.
<laughs> Yapsaydın.
Neyse, onu da sonra yaparız. Arıyorum o zaman. Alo? Alo? Bu sesler de ne böyle? Nerede hata yaptım acaba? Of, çok yoruldum. Bugünlük yeter artık.
Sanırım yine yetişemedik arkadaşlar.
Oo, kimler gelmiş? Hoş geldiniz arkadaşlar.
Tonti vazgeç artık. Yakalandın.
Of ya! Bu sefer kesin bittik biz.
Bitmedik bitmedik. Tonti sadece bugünlük engelledi ve şu an elimizde.
Şimdi bize zaman makinesini ver de hep beraber eve dönelim ve bu olayları unutalım.
Evet, maalesef beni yakaladınız arkadaşlar. Ama önce size bir sorum var. Bilirseniz hiç sorun çıkarmadan sizinle geleceğim.
Sor bakalım. Karşısında dünyanın en zeki faresi var.
Alfabede kaç harf vardır?
Bu çok basit. 29 harf vardır.
Bilemedin. Cevap 29 değil.
Ha?
Aa.
Biraz daha düşünün.
Ay.
Siz düşünürken hadi bana güle güle o zaman. <laughs> Şu telefonu da size bırakacağımı sanmadınız değil mi? Asıl planım zaten buydu. <laughs>
Eyvah! Telefonu da aldı gitti. Ay ne yapacağız şimdi? Bu sefer kesin bittik arkadaşlar. Ay ben ne yapacağım şimdi? Annem de iki ekmek al demişti. Süt de mi demişti sanki? Ay ne demişti? Bittik mi biz şimdi?
Tamam tamam, paniğe gerek yok arkadaşlar. Bir şekilde çözeceğiz.
Keşke Mercan dedeyle konuşabilseydik. O ne yapacağını bilirdi.
İşte bu. Sorunu çözdüm arkadaşlar. Saftirik Tonti diğer telefonu unutmuş.
Vallahi da billahi da unutmuş.
<laughs>
O zaman ne yapıyoruz?
Eve gidiyoruz. Yolculuğu yapıştır.
Hayır Saftirik, telefondan iki tane olması lazım. Yoksa Graham Bell yarın ilk telefon görüşmesini gerçekleştiremez. Bu yüzden diğer telefonu buna bakarak biz yapacağız.
Hadi ya, eve gideydik iyiydi.
Yaşasın. O zaman hadi işe başlayalım.
Elimize sağlık arkadaşlar. Bitti sonunda.
Çalışıyor mu? Bir deneyelim o zaman.
Tamam, arıyorum.
Buyurun, Neco'yla görüşüyorsunuz.
<laughs> Başardık arkadaşlar. Tarihin ilk telefon konuşmasını biz yaptık.
Of, ve bunu kimsenin bilmeyecek olması ne kötü.
Olsun, biz görevimizi yaptık.
Hı hı.
Hadi o zaman eve dönüyoruz.
Ay, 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 umarım gelmişizdir arkadaşlar. Başımın dönecek hali kalmadı.
<laughs> Hoş geldiniz şekerler.
Hoş bulduk.
Sanırım hallettiniz.
Hallettik hallettik ama markete uğrayacak vakit kalmadı. Hah, şu masadaki sütü annemin siparişi olarak götürebilir miyim dede?
Tabii ki.
Sağ ol dede.
Alıştım artık. Dede, biliyor musun? Tarihin ilk telefon görüşmesini biz yapmış olduk.
Tebrik ederim çocuklar. O zaman bugünlük görevimiz bitti.
Aa, bir saniye. Tonti'nin sorduğu sorunun cevabı neydi?
Soru ne çocuklar?
Alfabede kaç harf vardır?
29 değilmiş.
Şaşırtmalı bir soru. 29 değilse cevap 6 çocuklar.
6 mı? Nasıl ya?
Alfa, B. Toplam 6 harf. <laughs>
Ha, <laughs> doğru. <laughs>
<laughs> Benim üstün zekama göre fazla basit bir cevap.
Evladım, sen niye beceremiyorsun hiçbir işi? Hı?
Ama başarmıştım. Bakın, ilk telefonu bile aldım getirdim Graham Bell o konuşmayı yapamasın diye.
Heh, getirmişmiş. Artık hiçbir anlamı kalmadı. Hadi git, hiçbir işe yaramıyorsun. Ha, demek ilk telefon bu. Ben bunu gider Tahtakale'de antikacılara 1000 liraya okuturum. <laughs>
Of, bu Tahsin Hoca'yı da bazen hiç anlayamıyorum. Çok mu küçük düşünüyor sanki?
Of, keşke cep telefonunu ben icat etseydim. Bir de üzerine telefon kılıfını icat eder köşeyi dönerdim. <laughs> 5 liralık kılıfı 50 liraya satardım be. <laughs>
<sighs> Ne yapacaksın ya? Bu da böyle.
İşte böyle. Heh. Evet, sıradaki.
Of, çok sıkıldım sıra beklemekten. 3 gündür vesikalık çiziliyor okulda.
Ne yapalım akıllım? Biliyorsun okul defteri için her sene çiziyorlar.
Ay, beni güzel çizse bari. Geçen sene çok kötü çizmişti.
Sırada bir iki güne biter gibi. Bakın bize sıra geldi bile.
Sıradaki. Evet, kıpırdamayalım lütfen. Peynir deyin şimdi.
Ha? Peynir mi? Nerede hani? Peynir mi geldi? Ne peynir? Kaşar mı? Hani?
Yavrucuğum kıpırdama.
Of.
Çiziyorum, çiziyorum, çizdim. Evet, sıradaki.
Ah, işimiz bitti. Hadi Mercan dedenin yanına gidelim.
Yuhuu! Atölyeyi yapıştır.
Ya ama çok sıkıcı ya. Yapacak hiçbir şey yok.
Ay.
Tiyatroya mı gitsek?
Gitmeyelim. Ondan da sıkıldım. Her gün tiyatroya gitmek çok yorucu.
Of.
Keşke tüm oyunları uzaktan izleyebilsek.
Akşam maç var. Ona mı gitsek?
Ya of, o da uzak. Keşke şöyle küçük bir kutu olsa da onu da uzaktan izlesek.
Saçmalama Neco. Öyle bir şey mümkün değil.
Bu işte bir terslik var çocuklar. Bu Tonti yine bir şeyleri engellemiş olmasın. Hemen kitaba bakalım. Aa, ama kitap yok.
Aa.
Aa!
Ha?
Kitabımı arıyorsunuz.
Siz de kimsiniz?
Merhaba, ben Demetya. Gelecekten geldim.
Aa, gelecekten mi?
Hı hı. Arkadaşınız Tonti kuantum korumalı kitabınızı siz yokken aldı maalesef. Ve sonra zamanda kaybetti.
Bak sen şuna. Kendini de kaybetseymiş.
Kitabınız olmadığı için size Tonti'nin neyi değiştirdiğini söylemeye geldim. Bunu düzeltmeniz lazım. Çünkü gelecekte biz de etkileniyoruz bu durumdan.
Peki neymiş değişen şey?
Fotoğraf makinesi.
Ha?
Sotokrat makinesi mi?
Hayır akıllım, topokrat makinesi dedi.
Kotoprat makinesi?
Mitokrat mı?
Aa, durun durun çocuklar. Neymiş o? Yani fotokrat makinesi?
<laughs> Fotoğraf makinesi çok önemli icatlardan biri. Fotoğraf makinesi icat edilmediği için kamera da bulunamadı. Bu yüzden tiyatroyu, maçları yerinde gidip görmeniz gerekiyor.
Ya kamera bulunsaydı?
Aklınıza gelen her şeyi uzaktan küçük bir kutudan izleyebilecektiniz.
Ne yani şimdi ben bu şovu yaparken herkese kaydedip izletebiliyor muydum eskiden?
Aa!
Oh, oh, oh.
Pardon ya.
Aha! Ben demiştim. Alın size zeka.
Aferin Neco. Bildin vallahi. <laughs>
Bildim valla. Zekayı yapıştır.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
1826 yılına gidiyorsunuz. Fotoğraf makinesinin mucidinin yanına. Tonti onun makineyi icadını engelledi.
Peki siz neden gidip düzeltmiyorsunuz?
Zamanı sizin zaman diliminizden biri bozduğu için sizin düzeltmeniz gerekiyor maalesef. Başka zamandan biri denerse çok kötü şeyler olabilir.
Ha.
Ha, anladım.
Ne anladın Neco?
Yine yolculuk yapıyoruz, onu anladım.
O zaman haydi şekerlerim. Fotograf makinesinin icat edilmesini sağlamaya.
Fotoğraf, fotoğraf.
He?
<laughs> Neyse boş ver.
Evet, çok az kaldı. Şu vidayı da sıkıştırdım mıydı tamamdır. Evet. Hadi çekelim bakalım dünyanın ilk fotoğrafını. Aa, hiçbir şey görünmüyor. Nerede hata yapıyorum acaba? Aa.
<laughs> Tonti faktörünü atlıyorsun koçum. Ay! Of! Ne oluyor ya?
Olmuyor işte, olmuyor. Vazgeçiyorum bu işten.
Eyvah! Tonti makineyi parçalatmış bile.
Makine parçasının altındaki Tonti değil mi? Yaralanmış olmasın?
Hey, gelince haber verin arkadaşlar.
Ne oldu ya öyle?
Ne olacak? Bitirdin bizi. Makine kırıldı.
Ha? <laughs> O zaman amacıma ulaştım demek ki ezikler.
Bu sefer kaçamazsın Tonti. Zaman makinesini ver de bitsin bu iş.
Vallahi hiç soru falan da sorma Tonti.
Çok sinirliyiz vallahi, hiç yemeyiz.
Ama fotoğraf makinesi sinirlenince ne der?
Yemeyiz dedik.
Ne yapalım? Demek ki buraya kadarmış arkadaşlar. Teslim oluyorum. <laughs> Siz bittiniz, ben de gittim. Bye bye.
Ay,
Of. Neco sen miydin?
Bu sefer kaçı... Aa, Tonti nerede?
Fotoğraf makinesinin flaşına bastı ve kaçtı.
Tüh, yine kaçtı elimizden.
Ay, ay. Bu sefer elimizdesin Tonti. Artık kaçamazsın. Tonti, Tonti. Nereye gitti bu ya? Tüh, kaçmış yine.
Günaydın akıllım, sabah oldu.
Neyse, yapacak bir şey yok. Makineyi acilen tamir edip dönmeliyiz.
Yaşasın! Ekip çalışması.
Nihayet bitti.
Arkadaşlar, aklıma bir şey geliyor ama.
Acaba yine ne saçmalıklar geliyor?
Dünyanın ilk fotoğrafı manzara değil de fare fotoğrafı mı olsa? Ne dersiniz?
Aa evet. Daha önce hiç fotoğraf çekilmedim zaten. Hep resim, hep resim.
E o zaman hadi çekilelim.
Hı hı.
Ya demek gelecek öyle bir yer. Ne güzelmiş. Keşke ben de görebilsem.
Belki bir gün o da olur Mercan dede.
Ay, bakın geldiysek açacağım gözümü. Açayım mı?
Aç tabii akıllım, geldik.
Geldik mi gerçekten?
Biz geldik.
Hoş geldiniz şekerlerim. Hallettiniz sanırım.
Hı hı.
Her şey yolunda gözüküyor. Durum kontrol altına alınmış.
<laughs> Aferin size şekerlerim.
Evet, artık benim de gitmem gerek.
Aa, biraz daha kalsaydınız belki bize gelecekten bahsederdiniz.
Aa evet. Ben gelecekte ne yapıyorum mesela? Modaya yön veriyor muyum? Trend renkler neler?
Ne trendi ya? Ben matematik dersinden geçiyor muyum? Siz onu söyleyin. Geçemiyorsam söylemeyin ama. Ay lütfen geçeyim ya. Geçemiyorum değil mi? Kesin geçemiyorum. Ay geçemiyorsam söylemeyin. Oo.
<laughs>
Geçiyor muyum? Geçiyorum kesin.
<laughs> Sakin olun şekerlerim.
Maalesef size gelecekteki halinizden bahsedemem çocuklar. Bunu bilmek geleceğinizi değiştirebilir. Çok tehlikeli.
Of. Peki, bari gitmeden Tonti'nin sorusunu yanıtlayın.
Hı hı.
Yeter ama bu Tonti'den çektiğimiz ya.
Fotoğraf makinesi sinirlenince ne der?
Ne dermiş?
<laughs> Fotoğraf makinesi sinirlenince yeter çektiğim diye yakınır.
Hadi be! Vallahi billahi yine bilmişsin. Kesin dünyanın en zeki faresi olarak ödül falan alıyorum gelecekte. Kesin alırım değil mi?
Hayır yani. Ne güzel fotoğraf makinesini ben icat edecektim. Bu sayede zengin olacaktım. Okuldaki herkesin vesikalığını da ben çekecektim. Ne güzel plandı ya.
Vesikalık mı? Bu yüzden mi istiyordunuz fotoğraf makinesini icat etmeyi?
Ne sandın? 500 çocuk var okulda. Paracıkları düşünsene paracıkları. <laughs> Tamam, sen çok gülme. <laughs>
Aa, parçalanmamış mıydı ya bu? Yok, parçalanmamış. Aa, fotoğraf çekmiş. Çekmişim yani. Başka kim çekecek ki zaten? Aman tanrım. Bunlar dünyanın ilk fotoğrafları işte. Aa, bunlar da ne? Bunlar fare.